Hoş geldiniz.
Fotoğraf alalım mı efendim? Can Bey, beraber fotoğraf alalım.
Can Bey'le birlikte. Can Bey lütfen siz de alabilir miyiz?
Ben Merhaba. Cem Bey, bendesiniz.
Evet, ben de alacağım, pardon.
Can Bey, bir yere ayrılmayalım. Çok kısa da röportaj Kafa Dergisi'nin 100. sayısı bugün hatırasıyla ilgili birazdan içeride başlayacak her şey. Neler söyleyeceksiniz? Cem Bey, sizden başlayalım önce.
Kimler geldi?
Şu anda mı içeride sayalım hemen.
Feyyaz Yiğit,
Oo, işte bu.
Esra Erol, Ebru Cındırayoğlu, Ercan Saatçi,
Esra Erol.
Can Yılmaz.
İlber Hoca burada.
İlber hocamız burada.
Hayırlı olsun. Vallahi Kafa Dergisi abim Kafa Dergisi'nde bir gün çok uzun zaman. Kaç sene oldu? Kaç sene yazıyorsun?
Oldu ya, 6-7 yıl oldu.
6-7 yıldır yazıyor. Ben de bir iki kere asbelkader kapak olmuştum var. Onun için kapak olduğum için geldim.
Efendim Can Bey, size dönmek istiyorum efendim. Bir yandan da YouTube'da devam ediyorsunuz. Kafa TV'de Zafer Bey'le birlikte nasıl gidiyor çekimler onları soralım.
Gayet güzel gidiyor.
<laughs> Sağ olun. Burada siz de görmüşken sizin bir talk show'unuzda şey vardı hatta Cem Bey size sormuş, Can Bey demiş ki ya işte biz bir talk show yapmayı düşünüyoruz. Sizi döverler diye açıklamada bulunmuşsunuz. Yani
Sizin en yakın
Evet, oyunda açıklaması var onun. Oyuna gelirseniz.
Abimler burada çok nadir oynuyorlar. Haftaya Kanada'da oynayacaklar.
Kanada'da ne olur peki efendim?
Yurt içinde biraz zayıfız.
Bir yandan da çok kısa efendim Do Not Disturb'le ilgili konuşalım. Çok kısa vizyon tarihiyle ilgili. Kurguda şu an sanırım proje.
Evet, herhalde Mayıs ayında. Mayıs ayında yayınlanacak. Biz de o sırada bir yandan da Yavşan Tüneli'nin ikinci sezonuna hazırlanıyoruz. Do Not Disturb bitti yani. Müzikleri yapılıyor şu anda Sertaç'ta. Bir de ben bugün işte renge falan bakmaya gittim.
Müzik
Kenan Doğulu kaçta çıkıyor hocam?
Biraz sonra geliyor.
<laughs> Sağ olun çocuklar.
Son olarak derbi de sormadan olmaz. Fenerbahçe maçını izlediniz. İzledikten sonra da çok da şanslı olmadı efendim pek de.
İzledim, oğlanla izledim. Olsun, böyle şeyler, biz Fenerliyiz abi.
Alex bulacak mı efendim Fenerbahçe?
Alışığız böyle şeylere.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.